Esenlikler arkadaşlar. Bugün sizlere asla ama asla oynamamanız gereken, gördüğünüzde götünüze vura vura kaçmanız gereken oyunları listeliyorum. Oynayalım, başlayalım. İlk oyunumuz bu aptal kedi oyunu. Yani sokakta kediyi dolaştırdığım bir video. Kedi sürme simülasyonu, kedi olma simülasyonu. Bizim mahalledeki Tekir her gün bunu yapıyor koyayım. İkinci oyunumuz yurt içi kargo simülasyonu. Ülkenin oradan oraya, A noktasından B noktasına yürüyerek kargo götürdüğün oyun. Uzaklaş, koş, koş. Çoğunuz kızacaksınız ama FC 25. Yani hiçbir zaman 20 tane erkeğin bir topun peşinden koşmasını mantıklı bulmadım. Sik gibi. Leşlerin leşi Android oyunu. Hiç konuşmayacağım bile. Yani yorum yapmama çok gerek yok. Kız oyunu. Geç. Bugünlük bu kadar yeter. Hadi selametle.